Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size çok çok önemli bir sohbetle huzurlarınıza geldim. Evinde nazar, sihir, büyü gibi manevi sıkıntılardan şüphelenen kardeşlerim. Ya Hüseyin hocam, akşamları bizim evde böyle bir sessizlik olduğu zaman arka odalardan çıtırtılar, pıtırtılar, bir şeyler duyuyorum. Tek başıma kaldığımda içime böyle bir korku geliyor, bir içim ürperiyor diyen kardeşlerim. Çoluk çocuk, evlatlar uyarı, uyurken korkarak, ağlayarak, bağırarak uyanıyor diyenler. Sebepsiz uykularından uyanan kardeşlerim. Hocam benim yıldızım çok düşük galiba. Ben çok nazara geliyorum eve. Bunlar çok yansıyor. Aileme çok yansıyor. Hüseyin hocam, ailevi muhabbetsizlikler, ailevi sıkıntılar, ailevi problemler yaşıyoruz diyenler. Ya bize bir şeyler oldu Hüseyin hocam. Evde bir haller var. Altından kalkamadığım, sebebini bulamadığım bazı durumlar var diyenler. Bak öyle güzel bir formül vereceğim ki size bugün. Temizlik yaparken abilerimin, ablalarımın uygulayabileceği o kadar basit ve o kadar önemli, basit olmasına rağmen o kadar kıymetli bir sır vereceğim ki şok olacaksınız. Evet, temizlik suyuna azıcık bir bardak koyacağımız ve karşılığında muazzam etkiler göreceğimiz bir formülden bahsedeceğim size. Özellikle nazara, sihire, büyüye, efendim negatif enerjiler, evde kötü bir elektrik var, kötü bir enerji var. Ve bunlar ailenize, çocuklarla karı koca arasındaki muhabbete yansıyor. Hüseyin hocam ne yapacağız diyen kardeşlerim. Bakın, temizlik yapacağınız zaman temizlik yapacağımız suya bir bardak sirke koyacağız. Ne sirkesi hocam? Önemi var mı? Koyacağımız sirkenin çeşidi, türü önemli mi? Nasıl yapacağız? Her gün mü yapacağız? Hangi günler yapacağız? Bunların bir kıymeti harbiyesi var mı? Bakın hepsinin cevabı Allah'ın izniyle bu dersimizde, bu sohbette cevap bulacak. Ve temizlik suyuna sirke ile beraber okuyacağımız bir dua var. Bak bunları yapın, bunları görün. Ondan sonra seyredin bakın neler oluyor. Seyredin bakın neler oluyor ondan sonra. Ya. Şimdi kardeşlerimiz diyor ki Hüseyin hocam işte evde pencereye bilmem ne yağı sürmüşler. Kapıya bilmem ne yapmışlar. İşte yüklüğün orada yatak odasında yatağın altında bilmem kağıt buldum, bir değişik değişik bir şeyler yazıyor. Biri bir şeyler koymuş. Birisi bizim ailemize bir şeyler yapmak istiyor. Bize zarar vermek istiyorlar Hüseyin hocam diyen kardeşlerim, işte bu sıkıntılara cevap olacak bir sohbetle huzurlarınıza geldim.
Kardeşlerim, sizlerden ricam inşallah sohbete geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok muazzam, gerçekten çok kıymetli bir sohbet, bir ders bizi bekliyor Allah'ın izniyle. Şimdi sirke, sihir, büyü, musallatlar gibi durumlarda muazzam bir temizlik ürünü ve muazzam bir nimettir sirke. Özellikle büyüye maruz kalmış kardeşlerimin araştırırken bu sıkıntılardan kurtulma noktasında en çok karşılaştığı şeyler, büyüler tabii her türlü olay için kullanılır. O tılsımlı sözcükler, ritüeller, dualar falan birçok yöntem var. Herhangi bir işleyişi daha farklı bir durumda efendim yürürlüğe sokan büyüler var. Çeşit çeşit böyle büyü. Allah muhafaza etsin. Allah kötülere fırsat vermesin. Ne yapacağız? Böyle bir durum varsa kapı kapı gezeceğiz mi? Hayır. Siz hemen kapı kapı geziyorsunuz ya. O fısıltı gazetesi. Falanca yerde bir adam varmış. E işte bir şeyler yapıyormuş. E sen de git. E gidiyorsun. Ver üç bin, ver beş bin, ver on bin. Kardeşler, Allah muhafaza. Allah muhafaza. Lütfen bu tezgaha düşmeyin. Bak ben para pul bir şey istemiyorum sizden. Ben size sadece güzel dualar öğretiyorum. Peygamberimizin tavsiye ettiği dualar. Ya evinizi, ocağınızı temizlerken bir bardak sirke koyun o. Paspas yapıyorsun, vileda yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, toz alıyorsun. Bir bardak sirke koy. Hocam ne sirkesi olduğu önemli mi? Elma sirkesi koy ya. E başka sirke onu koy. Niye elma sirkesi? Kokusu daha keskin. Etkisi daha önemli. Daha çok tavsiye ediliyor. Mesela çarşamba günü tavsiye ediliyor. Çarşamba günü yapın arkadaşlar. Diyeceksin ki Hüseyin hocam neden çarşamba? Ya mübarek laf dinle. Yap çarşamba günü yap. Dua edersin kardeşine. Peki sirkeyi koyduk. Bir de dua. Dua okuyacaksın ama bir de. Ha Hüseyin hocam hangi duayı okuyacağız? Onu da anlatacağım. Onu da anlatacağım. Şimdi hayatına fazlasıyla olumsuzluk getiriyor. Hayatını böyle yaşamaktan beter oldum diyorsun ya. Hocam ne işimde, ne eşimde, ne aşımda tat bereket bir şey kalmadı. Ben severek evlenmiştim ya. Ben eşime aşık olmuştum ya. Şimdi birbirini görmek istemiyorsun. İnsanlar diyor ki hocam birbirimizden tiksinir hale geldik. Yani bırak aynı yatakta yatmayı, yüzünü görmek istemiyorum diyor ya. Yüzüne bakmaya tahammülüm kalmadı diyor. Bir insan eşinin yüzüne bakmaya tahammülü kalmaz mı ya? Allah için söylüyorum. Bir insan çoluğundan, çocuğundan, eşinden tiksinir mi ya? Bu durumlara gelmiş insanlar var. Ve bu zararları verenler en yakınları. En yakınları.
Kim yaptı diyorsun? Var mı şüphelendiğin birisi? Bak en çok şüphelenilen insanları söyleyeyim mi sana? Bana kardeşlerimin anlattıklarından hareketlerle söylüyorum. Buradan hareketle söylüyorum. Eltimden şüpheleniyorum diyor. Baldızımdan şüpheleniyorum diyor. Görümcemden şüpheleniyorum diyor. Kayınpederden, kayınvalideden, kendi kardeşinden şüphelenenleri gördüm. Kendi annesinden, babasından şüphelenenleri gördüm hocam. Bak, o temizlik yaptığın suya bir bardak sirke koyun. Ve sirkeyi koyduktan sonra da Kul huvallahu ahad, İhlas, Felak, Nas. Bir bardak sirke koydun. Sirkeyi koyduktan sonra içine besmele ile bir tane İhlas, Kul huvallahu ahad, bir tane Kul e'udhu bi rabbil felak, bir tane de Kul e'udhu bi rabbin nas oku. Temizliğini yap. Her yeri güzelce temizle. Evini, ocağını veya iş yerin. Hocam bir bereketsizlik var diyor ya. Hüseyin hocam işler güçler bir durdu bir kesildi, anlatamam sana diyor. Her şey çok iyiydi, birden her şey tersine döndü diyor ya. Bak iş yerini temizlerken sirkeli suyla güzel bir dip köşe her yeri temizle. Camı, çerçeveyi, kıyıyı, köşeyi böyle dip köşe diyoruz ya, dip köşe. O dip köşe temizliği yaparken inşallah Nas, Felak, Kul huvallahu ahad. Bunları okuyun, kardeşinize dua edersiniz. Kardeşinize dua edersiniz. Allahu Teala Celle Celaluhu görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, musallatlardan muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.